Tekrar hoş geldiniz. Bugün yine geniş zamanın aynısını işleyeceğiz ama birazcık farklı detaylar göreceğiz. Yani geniş zaman dediğimiz neydi? Mesela ilk önce bir özne koyuyorduk. Sonrasında fiilin birinci halini koyuyorduk. Sonrasında da gerekirse bir zaman ifadesi yerleştiriyorduk. Ya da bunu başkaları için yapabiliyorduk. Annem için, babam için, arkadaşlarım için, herkes için yapabiliyordum. Bugün ise bu geniş zamanı kullanarak biraz daha farklı bir noktaya değineceğiz. Mesela geniş zaman dediğimde aklıma genelde şöyle örnekler geliyordu benim. Ben her gün işe giderim. Ben pazar günleri geç kalkarım. Babam balık tutmaya gitmeyi sever. Ya da işte ben her gün dans ederim. Ben bol bol su içerim gibi cümleler kurmuştuk. Bu sefer ise yine geniş zamanı kullanarak biraz daha detaylandıracağım. Ne demek istiyorum? Gelin hep birlikte bir bakalım. Öncelikle benim İngilizce'de kullandığım bazı çok alışılageldik kelimeler var. Bunlar daha çok duygu fiilleri olarak ifade ettiğim şeyler. Love, like, don't mind, don't like veya hate gibi. Ki bunların anlamları zaten aşağılarında yazıyor. Mesela love'ı zaten hepimiz biliyoruz. Sevmek, çok sevmek anlamlarına geliyor. Like, sevmek, hoşlanmak. Don't mind, önemsememek, sorun etmemek olarak söylenebilir. Ardından don't like zaten like'ın zıttı, olumsuzu, yani sevmemek, hoşlanmamak. Ardından bir de hate var. Hate de nefret etmek anlamına geliyordu. Şimdi bunları niye gördük? Bunları şu yüzden gördük. Biz geniş zaman cümleleri yaparken bunları da kullanacağız fiil olarak. Ancak bunlar diğer fiillere kıyasla kendilerinden sonra isim veya isimleşmiş fiil almayı severler. Yani bunların yanına hemen öyle istediğiniz gibi herhangi bir şey getiremiyorsunuz. Peki tamam, ismin ne olduğunu biliyoruz ancak isimleşmiş fiil derken neyi kastediyorum? Şöyle ki mesela diyelim siz arabaları seviyorsunuz. Tamam, bunu nasıl söylerim? I love cars. Love'ın yanına arabalar getirdim. Yani isim getirdim. Bunu yapabiliyorum. Ancak ben araba sürmeyi seviyorum demek istiyorum bu sefer. Burada bir eylem katacağım ve size ne demiştim? Bunlar zaten eylemler. Yanlarına bir kez daha eylem getirmem mantıksız olacaktır cümlede. O yüzden o eylemi, yani yapmayı sevdiğim eylemi ben isimleştireceğim. Onu da şu şekilde yapıyorum. Yalın halini alıyorum. Yanına ing takısı ekliyorum. Yani drive, araba kullanmak, sürmek iken ben onu driving yapıyorum. Bu sayede I love driving cars dediğimde arabaları sürmeyi seviyorum, araba sürmeyi seviyorum demiş oluyorsunuz. Şimdi birazdan örnekler üzerinden gidip zaten çok daha iyi bir şekilde anlayacağız. Ama lütfen bu duyu fiillerini, duygu fiillerini aklınızda mutlaka tutun.
Şimdi burada yine bana yapısal olarak nasıl yerleştirmem gerektiğini vermiş cümle, cümle içerisinde. Subject, özne, verb, fiil, object ise nesne demiştik. Burada verdiği örnek benim örneğimden daha güzel, kabul edelim. I like books demiş. Yani ben kitapları severim. Fakat bir de kitap okumayı severim demek istiyor. Ama bunu fiil olarak getiremeyeceğimden, çünkü ana fiilim zaten var cümlede. O zaman bunu benim isimleştirmem lazım. Yani I like reading books demem lazım. Kitapları severim dedik. Şimdi de kitap okumayı severim dedik. Ardından bir de burada dörtlü yapı halinde bakıp biraz daha detaylandıracağım. Yani I like reading benim olumlu düz cümlem, kitap okumayı severim demiş oluyorum. Ancak okumayı sevmem demek istiyorum. Bunu yaparken de bunun bir geniş zaman konusu olduğunu lütfen unutmayın. O yüzden don't yardımcı fiilinden destek alacağım ve I don't like reading diyeceğim. Bunu soruya çevirip karşımdakine sormak istiyorum. Kültürel bir muhabbet yapacağım mesela. Okumayı sever misin demek istiyorum. O yüzden do you like reading demem yeterli olacaktır. Bir de bunu olumsuz yapıp biraz böyle okumayı sevmiyor musun diyebilmek adına da don't you like reading demem gerekiyor. Aşağıda yine beş tane örnek vermiş. Size yukarıda gösterdiğim kelimeleri, fiilleri kullanarak kurmanızı istiyor. Mesela okumayı çok seviyorum dediğimde çok sevmek, böyle bayılmak anlamına gelen kelime olarak, fiil olarak bana love'ı vermişti. O zaman ben I love reading diyebilirim. Ancak okumayı seviyorum derken, yani okumaktan hoşlanırım, okumak hoşuma gider derken bu sefer like'ı kullanmamı isteyecek. Sizce okumayı seviyorumu, okumaktan hoşlanıyorumu nasıl yaparım?
I like reading.
Gayet güzel. I like reading. Ardından okumamın bir mahsuru yok, okumayı sorun etmem demek istiyorum ve bana farklı olduğu için tekrar parantez içinde don't mind'ı vermiş. Bu cümleyi nasıl kurarsınız?
I don't mind reading.
Umarım gerçekten öyledir. I don't mind reading gayet güzel. Ardından okumayı sevmiyorum demek istiyorum. Nasıl yapacağım?
I dislike reading.
Gayet iyi. Size dislike'ı göstermemişti aslında ama bunu bilmenize çok sevindim. Çünkü I don't like reading diyebileceğim yerde ben I dislike reading de diyebilirim. Like'ın önüne dis getirip onu olumsuz bir anlama çevirebiliyorum. Veya okumaktan nefret ediyorum cümlesini kuralım.
I hate reading.
I hate reading yeterli olacaktır. Şimdi ise burada farklı bir örnek daha yapıp iyice sağlamlaştıracağız. Eski filmleri izlemeyi seviyorum cümlesini vermiş bana ve bunu söyleyebilmek adına izlemek fiilini hatırlamam lazım. Bir şeyi seyretmek, izlemek anlamında ben watch'u kullanacağım. Burada da severim dediği için o zaman severim diyerek başlamam lazım. Yani I like. Neyi severim? Watching old films. Eski filmleri izlemeyi severim.
Şimdi de yeni filmleri izlemeyi sevmiyorum demem lazım. Hem sevmemekten bahsedeceğim hem de yeni filmleri diyeceğim. Sizce nasıl yaparım?
I don't like watching new films.
Gayet güzel. I don't like watching new films. Peki ben bunu I dislike watching new films şeklinde yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirim. Bir de eski filmleri izlemeyi sever misin diye sormak istiyorum karşımdakine. Peki bunu soruya nasıl çevireceğim?
Do you like watching old films?
Do you like watching old films? Ardından olumsuz yapıp eski filmleri izlemeyi sevmez misin demek istiyorum.
Don't you like watching old films?
Don't you like watching old films? Gayet iyi. Şimdi buradaki örneklerden yola çıkmak istiyorum. Biraz daha şenlendirmek adına she likes going to cinema ile başlayalım. Burada Türkçe'ye çevirmemi isteyecek bu sefer. Biraz daha farklı bir alıştırma olacak benim için ama ben zaten yapıları ve kelimeleri bildiğim için hiçbir sıkıntı yok. Şimdi she likes going to cinema derken bir kadının, bir onun aslında bir şeyi sevdiğinden bahsediyor. Çünkü likes demiş. O zaman ben going to cinema'yı çevireceğim. Go gitmekti, sinema zaten sinema. Burada like kendisinden sonra az önce bahsettiğim kurala uymak zorunda olduğu için, yani bir isimleşmiş fiil almak zorunda olduğu için going demişim. Normal farklı bir şey değil yani. She likes going to cinema. O sinemaya gitmeyi sever demektir. Peki she doesn't mind driving derken sizce ne demek istiyor olabilirim?
Araba kullanmasının mahsuru yok.
Evet, araba kullanmayı problem etmez, araba kullanmasının mahsuru yok şeklinde söyleyebilirim. Ardından burada yine dikkatinizi çekmek istiyorum. She doesn't mind driving dedik. Geniş zaman konusunda bunu anlatmıştık. Dilerseniz dönüp bakabilirsiniz. Ardından she hates waiting for him cümlesini vermiş. Ne demek olabilir?
O kadın adamı beklemekten nefret ediyor.
Tamam. O, o bir kadından bahsediyor aslında o derken. For him derken de bir erkeği beklemeyi kastediyor. O, onu beklemekten nefret eder olarak çevirebilirim. She loves spending money. Kim sevmez ki öncelikle? Sizce bu cümle ne anlama geliyor olabilir?
Para harcamaya bayılıyor.
Yes, para harcamaya bayılıyor. My dog likes eating meat. Ne demektir?
Köpeğim et yemeyi seviyor.
Evet, köpeğim et yemeyi sever demiş oldum. We like going shopping every weekend. Şimdi bu birazcık daha uzun bir cümle oldu ve we ile kullanmış. Yani biz severiz, biz hoşlanırız. Neyden hoşlanırız? Going shopping, alışverişe gitmekten hoşlanırız. Every weekend dediği de her hafta sonu anlamına geldiği için şöyle bir toparlarsak biz her hafta sonu alışverişe gitmekten hoşlanırız demiş oluyorum. Ardından we like speaking English cümlesini vermiş. Kesinlikle katılıyorum ama sizce ne demek?
İngilizce konuşmayı seviyoruz.
Evet, İngilizce konuşmayı severiz demiş oldum. We don't like staying at home.
Yani bir şeyi sevmediğim, bir şeyden hoşlanmadığımı söylemişim. Stay kalmak anlamına gelen bir fiildi. Sizce burada ne demek istiyor?
Evde kalmayı sevmiyoruz.
Evet, evde kalmaktan hoşlanmayız, evde kalmayı sevmiyoruz. They hate doing housework. Size çok tanıdık gelmiş olabilir bu housework kelimesi. Ancak kendisi homework'tan farklıdır. Evet, aynı anlama geliyor gibi dursalar da housework ev işi derken homework ev ödevi demektir. O yüzden buna bir dikkat çektikten sonra gelin birlikte çevirelim. They hate, yani onlar nefret ediyorlar. Neyden ediyorlarmış? Doing housework, ev işi yapmaktan. Ardından they hate writing reports cümlesini vermiş. Kim sever ki böyle bir şey diye sormak lazım. Ardından da they hate dediğine göre onlar nefret eder demiş oluyor. Write yazmak anlamına gelen bir fiilimdi. Writing reports ise rapor yazmak. Yani onlar rapor yazmaktan nefret eder. Son cümlemize bakacak olursak they don't mind working at the weekend cümlesini vermiş. Burada weekend tanıdık gelmiştir. Birkaç cümle önce hafta sonu olarak kullanmıştık. Peki don't mind da önemsememek, sorun etmemekti. Sizce bu cümlede ne diyor olabilir?
Hafta sonu çalışmayı sorun etmiyorlar.
Evet, hafta sonu çalışmayı sorun etmiyorlar diyerek bitirebiliriz.